Anlamıyorum. Bakın şurada bir şey var. Siz nasıl görmezsiniz havuza girip de? Bakın şuradan şöyle gireceksin. Bak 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 bak. Gireceksin buradan. Değil mi? Ee, bankaya kolay bir şekilde gidebileceksin ve eğlenceli bir şekilde gidebileceksin. Buradan mı gideceğiz lan? Bankaya kolay bir şekilde gidebilirsin buradan. Bur buradan değilmiş. Hemen şuradan gidelim. Anlamıyorum gençler. Vallahi gerçekten anlamıyorum. Bakın bankaya geldik. Şimdi bombayı alalım. Şunu patlatalım o kadar ya. Alalım. Lan bomba nereye gitti? Allah Allah. Durun gençler. Heh, koyduk. Patlatıyoruz. Hemen patlattık. Tamam. Şimdi alıp kaçıyoruz. Kaç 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 şuradan kaçalım. Gençler bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın ha. Abone olun bak böyle gizlileri siz, size söylerim. Hadi görüşürüz. Bay bay hepinize.